Evet. İlk daha ismini de doğru telaffuz edebilirim herhalde. gartic nokta io oynayacağız. Arkadaşlar söyledi. Ekipteki arkadaşlar çok eğlenceli dedi. Biz de bir deneyelim. Bakalım nasıl bir şey. Nasıl bir oyun. İlk defa oynayacağım. Arkadaşlarla hiç bilmiyorum. Emin olun ki ilk defa oynayacağım. Umarım eğlencelidir. Siz de eğlenirsiniz. Biz de eğleniriz. Hemen başlayalım. Başlamadan önce like atmayı, abone olmayı unutmayalım lütfen. Hemen başlayalım. Nasıl yaptığını da söyle. Ona göre biz de öğrenelim. Yani sadece şekil çiziyorsun. Altına biz cevap mı yazacağız? Kitap.
Evet.
Yok, kitap değil. Ha dur. O ne lan? Hangisine yaz-
Lan bu nasıl yamuk çizdim lan?
Muhammed, cevaplara mı yazacağız? Oğlum lan ne oldu?
He, cevaplar kısmına yazıyoruz. Onlar bildiler.
Oha!
Ben niye bilemedim lan?
Çok kolay ya.
Aa buldum lan.
Bence bilebilirsin yani. Ben çok basit çizdim.
Lan oğlum. Bunu nasıl...
Daha hiç özenmedim.
Hayır, bunu nasıl çizdin?
Ha, bilemeyenin de artık başyapıt bana kalırsa. Kero mero.
<laughs>
Yani
Lan bu ne oğlum?
Oğlum.
bundan da anlamıyorsan gözünü sevdiğim.
Oğlum. Püh.
Meyve suyu mu?
<laughs>
Cevabımız meyve suyu.
Elma kutusu
Oğlum adam mı?
Elma kutusu yapmış.
<laughs> El.
Gözünü se- ya türet Allah Allah. Çok yakın demiştir tahminimce zaten.
A, ne bu?
Şimdi sen çizeceksin.
Bere diyor. Ne diyor?
İkisinden birini niye gözünü seveyim hızlı se- bak.
Ama bilmiyorum.
Onlardan birini seçip bak, birini seçeceksin.
Olayı bilmiyorum. Olayı bilmiyorum.
İki seçenek sunuyor sana.
Ha. Ha tamam.
O seçtiğin şeyi çizeceksin.
Tamam. Tamam tamam.
Yukarıda bir de ipucu verme var. Çok zor bir şey seçersen.
Tamam. Ah, tamam.
Oo ne kadar basitmiş ama.
Lan yazamadım. Yazamadım. Hızlı yazan daha çok puan alıyor.
Kolsuz genç. Gerçekten kolsuz musun bunu bilmiyorsan?
Lan dur oğlum, su içmeye gittim.
<laughs> Yaşa. Başyapıt diyor, tamam.
Çok basit bir şey çıkmış.
Tamam.
Herkes bilince başyapıt oluyor.
Ha, Kerim.
Kero Mero.
Bu kim ki?
Kerim sensin herhalde bu. Kerim Kerim bu.
Ha. Çizemez ki.
Ne lan bu? İpucu. Dur bakayım. Ne yapıyor lan bu? Çık çık çık. Çok. Ha ben buldum. Yok oğlum değil demişim.
Ha?
Ne oğlum bu lan? C
Çin Çan Çon. Bu ne?
Lan bu çizme lan, bu nasıl bir çizim?
Yok. Çöp mu lan? Aa lan buldum lan. Kopya oldu ama.
Heh, tamam.
Oğlum bak bu konuşma işi iyi.
Uy ne alakası var onunla?
Oğlum.
Gerçekten çizemedin ama gözünü yediğim yani.
O yani hadi bak şu dik olan şeyi biraz ha, oğlum ben
Size ne yalan söyleyeyim. Herkes random alarak atarak buldu değil mi? Soruyorum size.
ne dedin?
Random atarak, random atarak buldunuz. Hani deneyerek,
Evet.
Ya evet, sürekli deniyor mu?
Ç'ye uyan. Hani deneyerek, o ipucuna göre deneyerek buldunuz yani.
Ben çöp yazmadım ki.
Kaç harfliymiş lan?
M.
yedi harfli. Hadi.
Dur.
Kardeşim çizsene.
Oğlum ipucudan bulacak halimiz, türetecek halimiz yok ha.
<laughs>
<laughs> Milve yaşa. Yo.
Hmm. <laughs> Mustang ne gözü?
<laughs> Oğlum <laughs> o ne lan?
Malafat mı?
<laughs> Sus tamam lan. Bir dakika dur.
Gözünü. Ne Türkiye bu gözünü seveyim yani. Dur bakalım, dur hele.
Dur oğlum. Oğlum, oğlum M ile başlıyor. Niye alakası var dikdörtgen? Aha. Nereden buldun lan? Ege bulmuş. Çöp adam mı lan? Yok lan. Ne bu lan?
Oğlum sen çizmeden süre bitecek.
E, bitti vallahi ya. Ha dur lan. Lan yazdım buldum. Ah, <laughs> İyi tamam.
Ne?
He, tamam bana ne oğlum? Ne söyleyeceğim? Yarışta değil miyiz?
Ya çok merak ettim neymiş?
Yo, tamam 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 tamam.
Ee, monitör mü?
Monitör.
<laughs> Yaşa.
Aa. Varmış.
<laughs>
Aa, Ege çiziyor.
Yağız çiziyor Yağız.
Çizsin bakalım.
Hani ipucu yok bunda.
İpucu ya çizen kişi isterse veriyor.
Dur. Bu nedir?
Ha? Bu ne lan?
Aa, ne olabilir? Saha mı? Yok. Aha ipucu. Ama hiç harf yok.
Yedi harf.
Bir tane harf vereydim be. İnsafsız ha. Bu nedir?
Ya, araba yazan kim? Mustafa, evet.
Antalya merkez mi?
Yok ulan oğlum ne alakası var?
<laughs> Kim yazmış onu?
<laughs> Cevaplara bak Allah aşkına.
Lan başka bir şeyle anlatılmıyor mu bu?
Nasıl ya? Lan bu nasıl çizmek? Nasıl çizdiyse.
Yuvarlak. Yok.
Vallahi anlamadım ben. Ya yok iş. Aha işte noktalara ne gelecek ya? Ya yok hiç yanlış anlama. Noktam işte o noktalar yani. Al şöyle yazayım.
Bilemedim, dur.
Ki kimse bilemedi.
Neymiş cevap? Hangi?
Biriniz söylesin cevap neydi?
Ha şimdi ben çiziyorum.
Aha tamam. Kolsuz genç ne çizecek bakalım.
Kolsuz genç.
Ya kolum yok ki nasıl çizeyim ben?
İpucu ver ipucu.
Dur lan bekle önce bir çizeyim de bilemezsiniz.
Oğlum siz nasıl otuz iki otuz altı puanda biz yerlerde geziyoruz?
Allah olan biliyor.
Anam çöp adam olmuş lan.
Dur.
Ne alaka Mustafa?
Oğlum, oğlum.
Gözünü sevdiğim.
Oğlum bak değişik şekiller çizmeye başladın sen.
İsmail'e benziyor bu. Osman seni çizdim he. Osman.
Dur lan dur.
O ne lan adam yere...
Bak şunu bak şu şu karaladığım yeri.
Yok.
Dur bak şey Mustafa. Ee, şu karaladığım yeri elimin orada gibi düşünün. Dur ipucu vereyim.
Ver lan bir tane daha ver. Oğlum yazdı.
Çok değil, çok değişik bir yere şey verdi de.
Ha?
Yok bir şey boş ver. Bak şurayı elimde gibi düşünün.
Yok.
Şuraya yan yukarı çizdim azıcık.
Elinden mi?
Şurayı şu kısmı elimde diye düşünün. Yukarı çizdim azıcık yanlışlıkla.
Satürn bence de Ege burada ne olabilir? Hani...
Mesela şuraya kirli bir yer. Ve ben bir şey yaptım. Böyle. Ya bir şey bilemediniz ya.
<laughs> Ne?
Ya sen çizemedin.
Cevap ne?
Neydi söyle hele.
Cevap. Cevap ne lan? Lan cevap ne?
Söyle. İsmail söyle, öldürürüm seni. Meraktan öleceğim.
Heh. Dur bakalım. Oğlum matematik ne alaka ya?
Beş altı. Ya ne bileyim işte kafama göre random.
Var mı?
Bu ne arkadaş?
Denklem mi yaptın?
Ha?
A, tek atarım. Tek atarım.
Attım atla atla attım. Tamam tamam tamam.
Kesmek.
Arkadaş benim yazdığımı herkes bilmişti yani.
Hayır. Puan nasıl? Puan puanlama nasıl Muhammed?
Benim için. Ee, şimdi e, senin çizdiğini birisi bildiğinde puan alıyor.
Bana oğlum.
Ha.
Sen bildiğinde puan alıyorsun. Hani bilme sırasına göre ilk yazan biraz
Ha.
Oha.
daha fazla alıyor mesela.
Tamam. Oğlum bak daha yazacak daha bir.
İsmail bunu gerçekten bilemedin mi?
E,
X harfi.
Kesmek yazdı ya yukarı.
Sena.
Beyaz çikolata.
Abi sadece makas mı çiziyor?
İsmail sen bilirsin.
Dur dur tamam geldi, yenisi geldi. Tamam ben kaydediyor değil mi bu? Tamam kaydediyor. Ne?
Mustafa yazdığıma baksana bir.
Arı. <laughs>
Hatırladın mı?
Aha.
Tamam. Çok güzel buldum ben. Yalnız arkadaşlar harf kullanmak yasak ya. Hani kusura bakmayın ama hile yapıyorsunuz.
Ama bu her şey yani çabuk oluyor.
Yapmayın.
Zaten ben o çizgiden bildim de ampul mampul deniyordum da. Ampul değil oğlum, ampul. Mum mum yazmış. Uğurla yazacaksın ha.
Mum mu? Mum mu?
Ha.
Abi mum ışık kaynağı mı?
Mum ışık kaynağı mı? Gerçekten gözünü seveyim.
<laughs> Oğlum.
Ha, geliyor ışık kaynağı da. Ha tamam ben çizeceğim. Çok kolay çizerim ya bunu.
Aa, bir dakika. Ne lan bu? Bu mu? Bitti mi? Yok. Aa yanlış.
Hani bilmeyen de
Ha.
şuraya da meyve doğruyoruz. Hadi.
Yani daha ne söyleyeyim? Meyve. Ha, greyfurt'unu yap.
Al elma. He, greyfurt doğruyorum.
Greyfurt.
Ya abi.
İsmail gerçekten nasıl bilmiyorsun? Ya
Çak.
Tamam tamam
he
Abi kılıç.
tamam.
Ya abi kılıç sandım.
Ben de böyle kılıç mılıç ya satır matır.
kılıç mı? O kadar kısa, o kadar kısa kılıç olur mu soruyorum size.
Kılıçla meyve mi tuttu şey? Ya abi kılıç çizmişsin.
Hey İsmail yani mantıken kılıçla meyve mi doğranır?
Ya abi ben ne bileyim kocaman çizmişsin. İnsan küçük çizer açık.
Ya bilgisayardan çizmek kolay mı?
Kim çiziyor şu an?
Gel sen çiz.
Ben de bilgisayardan çiziyorum. Ya Murat abi yazıyorsa.
İki kimse de bilemiyor işte. İpucu verebilir misin?
Nereden veriyor? Al. Al tamam bilin yani.
Hadi. Bir daha bas.
Bir daha basam al.
Heh.
Bir de yanına şey yapayım.
Ha buldum buldum. Dur şöyle mi? Aa!
Burada oturur.
Nasıl ya? Ben anlamadım hatta.
Ya oho. Tamam güzel çizdim. Daha bunu da bilemiyorsam
Allah. Sen de bilemedin.
ben bildim oğlum.
Sen bildin mi lan? Yaşa lan.
Kral. Ha, o taç mıydı
Oğlum.
Efendim?
gözünüzü sevdiğim?
E, o kadar çizilebiliyor. Bak koltuk da yaptık. Kralın koltuğu.
Anladım. Aha, Kral Morgan çiziyor.
Kral Kral Morgan çıksa daha iyiydi. Tam ismine uyguydu. Ha.
Hı, ona çıksa, çıksaydı.
Dur lan olmadı. Şey. Dur lan ki.
Oo, nasıl bildim lan? Mükemmel. İlk ben mi bildim acaba?
Oğlum nasıl yaz?
Yalnız bilmiyorum çok. Ya bir e, istersen şey ver, ipucu ver.
Aa.
Yani
Aynen.
Oğlum nasıl yazılıyor la bu?
ha, çok istiyorsanız biraz daha kolaylaştırabilirim size. Hani tropik bir meyve desem.
Hayır hayır bak. Avokado nasıl yazılıyor avokado lan?
Ama sen gözünü seveyim söylemeseydin. Herkes şimdi yapacak.
Ben yazamadım ki.
Gene de söylememen gerekiyordu.
Duydular mı lan?
Duydun mu?
Duydular tabii, sağır değiller.
Beni ga beni gava oğlum.
Avokado.
Avokado. Avokado diye yazmaz ki, avokado diye.
Oğlum.
Bir tek ben bilmiştim ama sen söylemeseydin kimse bilmeyecek.
Oğlum bak lan şeyden bakıyorum ben, Google'dan bakıyorum, öyle yazıyor. Oğul yok.
<laughs>
Namussuz bana oyun oynadı.
Diyor Kerem.
Kim çiziyor la bunu? Yo lan dur. Ay ana.
Tamam, tek attım.
Aa! Allah Allah.
Dur lan.
Ee, hı. Keromero. Teseke teseke. Tak tak. Tak tak ne gözü? Tıkaç mı? Tıkaç ne alaka?
Oğlum nasıl?
Ne la bu? <laughs> Su tabancası yapmış.
Gözünü seveyim gerçekten biraz daha hani e, tamam o klasmanda gözükse bile hiç olmazsa biraz daha hani değişik çizebilirdin bana kalırsa. Süre bitsin. Hani tüfek çizeceksin, biraz namlusunu uzunca çiz.
Ya abi o tüfek mi Allah'ım delireceğim. Silah tabanca çizmiş tüfek diyor ya.
Ger evet gerçekten tabancaya benziyor. Uzun çizmen gerekiyor bana kalırsa.
Aynen.
Daha uzun çizmen gerekiyordu.
Ha.
Beş harfli.
Yaşa.
Hıyar.
<laughs> Yaşa. <laughs>
Taksim. Oğlum ne? Bir tek ipucun bir şey çizsen arkadaşım, beyaz renkle çiziyorsun deme.
Lan çizsene. Beyaz.
Beyaz çikolata. Niye çiziyorsun arkadaşım?
Hadi lan. Çizsene oğlum. Şükür. Allah'ım.
Neyi çizdi? Geri sildi.
Ya bu ne yapıyor ya? Bunun yüzünden biz puan alamıyoruz.
Random. Ama kimse almadığı için sorun yok.
Dur.
Bu
Ee, hele no. Bir tane daha ipucu ver bari, şeyden üretelim lan.
<laughs> bence de hak bu. Kral Morgan artı bir.
İpucu ver bir tane, bir tane daha harf ver. Harf.
Lan bu bizi duymuyor musun? Sar mısın oğlum? Çok.
Bu ol lan lütfen. Ah. Oğlum yanlış.
Murat abi hortum altı harfli altı.
Oğlum yanlış. Tamam lan öküz. Sus.
Neydi? Neydi gözü?
Neydi Allah'ın beyaz neydi neydi?
Discord'a yaz. Discord'a yaz.
Öküz Mustafa.
<laughs> Yok.
Allah'ın sesini yapar Discord'da gene.
Hakikaten bir şey diyeceğim. Niye çizmedin hiçbir şey?
Dur be dur, tamam hadi. Bak yenisi geldi.
Ya bak bu hemen çiziyor.
Kaç harfli? Beş. Bildin mi? Yok ya.
Bir tane daha versene ipucu. As asılı. Asılıyor. İdam mı lan? İpucu ver, bir daha ipucu ver. Para ağacı. <laughs> P
Tamam. Tamam.
Pekmez ne oğlum ya?
Bence pekmez, evet. Bence de pekmez. Pekmezi asıyor. Ama gerçekten gözünü seveyim, daha iyi çizsene kardeşim.
Ha? Ha tamam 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 doğru doğru. Tabii.
Çok daha iyi çizebilirdin ben olsam da.
Tabii tabii olabilirdi.
Pürmüz mü?
Bir şey daha çizecek. Üstüne tutulan yeri çizse daha iyi olurdu belki.
Hindi miydi? Niye çizmedin arkadaş? Hiçbir şey çizmemiş.
Neyse tamam.
Şimdi sıra kimde?
Hay.
Sema Ceyda falan var.
Kolsuz.
Kolsuz gençte. Hadi bakalım çizimlerin... Arkadaşım bu hiçbir şey çizmek karala bir şeyler deneseydin bari.
En azından ipucu ver oradan. Ha.
Aha.
Neyi seçeceğini bilemedi. Lan.
Yalnız hepiniz mikrofonunuzu kapamışsınız.
Açık değildi ki.
Hı?
Bu ne lan?
Arkadaşım.
Bu ne oğlum?
Bu ne?
Oğlum or- ortadan bir şey çıktı. Tövbe estağfurullah. <laughs> He, yo. O.
Tamam buldum.
Zehir ne lan?
Bak kardeşim bu benziyor mu? Hiç benziyor mu? Sana sorun bu. Soruyorum. Benziyor mu? Sesin gelmiyor bu arada. Mikrofonunu kapamışsın. Murat abi. Hı.
Oğlum ne alaka ya? Tüh.
Hani bakalım.
Hiç bilemem. Bari yatay yapsa, yatay yapsa daha iyiydi. Oğlum. Hiç.
Yok Berat, kusura bakma. Niye Berat'a atıyorsun? Yeni girmiş olabilir.
Tamam bir dahaki el oynar.
Yok yok arkadaşlar. Oy bir, bir kişi daha oy verirse atarım. Aa, göndermeyin kimseyi. Kaç harfli? Yedi.
Yalnız bu ne? Biraz daha bir şey çizsen. Masa değil. Dur.
Hı?
Ha tamam buldum buldum. Yaşa tamam.
Tamam tamam. Ya gözünü seveyim.
Ha.
Gerçekten tekrar diyorum gözünü seveyim ama hani bu mu çizimin neyse.
Tamam yazma artık. Daha ne yazacaksın?
Oğlum bence onları yapacağına
Arkadaşlar cevabı söylüyorum. Makarna.
spagetti yapsa daha iyi belki.
Hani bak bir tabak çizip böyle bir sürü renk, doğru rengi.
Ha.
Aha. Tamam, bunu bilmeyen e, yallah köyüne.
Oğlum dur bak öyle şey deme.
Ha, bekleyin, anlarsınız. Anlarsınız.
Anlamadım ne oldu şimdi?
Ya çizeyim azıcık. Hani anlarsınız.
Oğlum nasıl buldun lan?
Bitince
Ha.
dur bekle. Aha şuraya da şunu ekleyeyim. Alın artık. Taneleri hani. Değil mi?
Yaşa golsüz golsüz bildi.
Herkes kolsuz bile bildiyse herkes bilebilir arkadaşlar.
Tamam.
Berat sanırım A F K. yüz yirmi puan alan kazanıyordu.
Ulan ilk üçü. İlk üçe giremedik ya lan.
Sen de dördüncü mü oldun sanırım? Kaçıncı oldun?
Aynen.